Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz Piranha'nın LED selfi ışığı diye geçen ışığını inceleyeceğiz. Haydi videoya geçelim. İlk önce şöyle bir kutu tasarımına bakalım. Burada nasıl takılacağını falan göstermiş. Şöyle telefon üstüne takıyorsun. Şöyle şurada 1, 2 ve 3. seviye olduğunu göstermiş. Zaten şurada da yazıyor. 3 kademe ışık. Şöyle odaklayayım. Düşük, orta ve yüksek seviyede. Şöyle fazla bir şey yok. Şöyle 3 tane renk seçeneği var, zaten görüyorsunuzdur. Bendeki şöyle bakın, odaklayayım, beyazı. Şöyle açalım. Kutudan şöyle çıkıyor Piranha. O A101'den aldım. Fiyatı da 15 lira. Bilginiz olsun. Şöyle bu bendeki şarjlı olan değil, bu pilli. Şöyle şarjlı olanları da var ama Piranha herhalde değil. A101'de satılmıyor. Şöyle şuraya iki tane ince pil, küçük ince piller var ya, onları takıyoruz şöyle. Ve kapağını şuradan yine kapatıyoruz. Şöyle size. Şöyle bakın, hazır. Şöyle arkasında küçük bir düğme bulunuyor. Şuradan birinci ışık, ikinci ışık ve üçüncü ışık olmak üzere şöyle. Şöyle bir ışıkları kapatıp deneyelim. Arkadaşlar, bu düşük ışık, şöyle havada tutuyorum şu an. Şöyle orta ışığa geçelim. Baya kuvvetli bir ışık veriyor arkadaşlar. Şöyle en yükseği de şöyle. Bakın zaten çok yaklaştırımıza. Şöyle uzaktan tutarsanız çok iyi olur. Bakın şu an kapatacağım. Şöyle kapatayım. Gördüğünüz gibi çok karanlık oluyor. Şöyle üçüncü ışığı. Fiyatı 15 liraydı. Bence 15 lirayı hak eder. Ama pilin ömrü ne kadar gider bilmiyorum. Şöyle şurada da bir Piranha yazısı var zaten. Şöyle tekrar ışıkları açalım. Şöyle arkadaşlar, görüyorsunuz zaten küçük küçük ışıklar var. Şöyle odaklayayım. Şöyle en düşük seviye alalım. Çok ışık vermesin. Şöyle görüyorsunuzdur zaten. Şöyle o. Bence fiyatına göre bir fiyat performans ürünü. 12 Ağustos'ta satışlarda olacak. Zaten 12 Ağustos satıştaki günü. Şöyle pek fazla bir şey yok. Şuradan kıskaçla telefonunuza tutturuyorsunuz. Şöyle şu an telefon olmadığı için gösteremiyorum. Şöyle bakın, şuradan böyle tutturuyorsunuz. Bu kadar da. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yakında da çizim videoları gelir. Görüşürüz. Arkadaşlar, kurcalarken şunu şöyle bir şey buldum. Şu düğmeye şöyle basılı tutuyorsunuz ve yanıp sönüyor ışık şöyle. Şu bilgiyi de unutmayın. Görüşürüz.